O sesli bağlanacak, görüntülü bağlanamayacak kendi güvenliği açısından.
Tamam.
Kendisini alalım bir bugünkü olayı konuşalım bir. Hoş geldiniz Maral Hanım.
Hoş bulduk. Hepinize iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Maral Hanım,
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle geçmiş olsun. İkinci tehdidinizi aldınız galiba.
Evet, alıştık zaten ki zaten Mehmet Şerif Güran'ın raconu bu şekilde. Kendisi ilk bu görüşmelerden önce zaten 2 kere daha yayınımıza katılmıştı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Siz o kadarını takip ettiniz mi?
Evet.
Yayınımıza katıldığından sonrasında kendisi bana bir teklifte bulundu. Bizi biraz övün ve gereken neyse yaparız gibi bir rüşvet teklifinde bulundu. Ben de kendisine ne münasebet, bu ne demek oluyor? Siz 8 yaşındaki bir çocuğun cinayeti üzerinden nasıl bir üslupla siz beni yanlış anladınız falan deyip ben bunu bir güzel ağzını payını verince engellemişti zaten. Dünkü en son dün yayınımıza katıldı ve burada tabii biraz yani ittifak şeklinde gidiyor gibi geliyor bana. Artık bu Güran ailesi tekeri patlayan bir araba gibi görüyorum. Yani her türlü düğmelere basıyorlar şu anda. Ve bunu sosyal medya üzerinde siz yayıncılar, işte gazeteciler ve bu olayın üstüne düşen herkese bunu yaptıklarını görüyorum, düşünüyorum. Özellikle bunların üzerinden yürüyor ve bizim sosyal medya üzerindeki kullanıcıların baskısının çok etkili olduğunu, işte YouTube yayıncıları, sizler bu konuların üzerine düşüyorsunuz. O yüzden bir saldırı var. Şaşırmıyorum yapmış oldukları duruma. Özellikle bir önceki gün Bahtiyar ailesinin gelmesiyle keleş tehdidi yapıldı. Yine dün Bahtiyar ailesinin gelmesiyle odaya girilip şahsım adına beni 97 yılında Hasan Güran'la bir ilişkim olduğunu iddia etti. Bu bir iftira yani açıktır. O zaman diliminde ben 9 yaşındaydım. 88 doğumluyum ben. 88 doğumlu bir insanın o dönemde biriyle nasıl ilişkisi olabilir? Yalanınız burada çıktı deyince sen o tarihlerden alışkınsın dedi. Ve bunlara ben alıştım artık yani görebiliyorum. Gerçekleri arkası belli.
Tamam, şikayetçi oldunuz mu?
Efendim?
Şikayetçi oldunuz mu aileden?
Şimdi yarın savcılığa bununla alakalı ayrı bir suç duyurusunda bulunacağım. Keleşli tehdit için bununla alakalı da kurumlar bir soruşturma başlattı. Soruşturma başlatıldı ve hesabın tespit edilmesi bekleniyor.
Anladım.
O zaman orada devreye gireceğiz. Ama bununla alakalı yarın suç duyurusunda bulunacağım avukatımla.
Hı. Anladım.
Evet, bizler YouTube'dan, sizler X platformundan çok önemli yayınlar yapıyorsunuz.
Anladım.
Ben sizin yayınlarınız tabii 5 saat falan sürdüğü için çok fazla izleyemiyorum. Takip edemiyorum. Sonrasında dinlemeye çalışıyorum ve bu sabah da yine kalktığımda dünkü yayınımızdan ben çıktıktan sonrasında dinlemeye çalıştım. Siz dün de bir ilki başardınız. Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar'ı konuk aldınız. Ve İbrahim Bahtiyar'a çok önemli açıklamalar da yaptırdınız aslında ama sizin ben izleniminizi merak ediyorum. Biz birazdan kendi izlenimlerimizi konuşacağız ama İbrahim Bahtiyar ya da Bahtiyar ailesine yönelik izleniminiz nedir Maral Hanım?
Ya bana göre şöyle, Bahtiyar ailesi burada kullanılan, yani Nevzat Bahtiyar burada kullanılıyor açık. Benim bakış açıma göre artık Salim Güran, ben böyle görüyorum. Kesinlikle yüksek derecede katil olma ihtimali yüksek bana göre. Ve burada Nevzat Bahtiyar tamamıyla kullanılan bir figür. Nevzat Bahtiyar ve ailesi aktif değil gerçekten. O doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum ama böyle daha ben gariban buluyorum onları. Çünkü arka planda da görüştüm. Bunlar gibi değil, yani bir Güranlar gibi değil. Böyle atılgan, açık, işini başarabilen insanlar değil. Zaten Nevzat Bahtiyar'ı siz kendiniz de izlediniz. Konuşmayı bile beceremiyor. Ve zaten dün de bunu belirttim. Eğer Nevzat Bahtiyar bugün bu hamleyi yapmamış olsaydı Salim Güran bana göre bu konu sümen altı olduktan sonra Nevzat Bahtiyar'ı da öldürecekti. Ben böyle değerlendiriyorum. Çünkü Nevzat Bahtiyar'a bunu İbrahim Bahtiyar söyledi. Nevzat Bahtiyar'a Salim Güran orada arama kurtarma ekipleri arama yaparken şunu söylüyor. Bunlar 3-5 gün arar giderler. Biz de cesedi oradan alırız, başka bir yere gömeriz. Kimsenin ruhu duymaz. Sen yeter ki ağzını sıkı tut diyor. Salim Güran'ın bir sonraki planı bana göre Nevzat Bahtiyar'ı öldürmekti. Neden konuştular? Biz arka planda siz neden konuşmuyorsunuz diye bunları hep söyledik. Bakın suçu sizin babanızın üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Ve bunun için de biliyorsunuz Salim Güran'ın avukatı başından önünden bazı videoları kesip basına verdi. Yani açık açık o videoları vermedi, kendine göre olan tarafları verdi Salim Güran'ın avukatı. O yüzden burada Nevzat Bahtiyar ve ailesi bana göre tabii ki de cesedi taşıdığı için Nevzat Bahtiyar suçlu. Ama onlar da bu konuda zaten diyorlar babamız bunu nasıl alır, cezasını çeksin diyorlar. Aksini iddia etmiyorlar. Ama Güranlar burada çok ciddi organize bir örgüt olarak görüyorum. Kötülük örgütü bana göre.
Kesinlikle katılıyorum bu konuya. Çok organize ve çok profesyonel ilerliyorlar. Yaptıkları paylaşımlar, algı yönetimleri, işte zamanında çıkıp konuşmaları. Tabii burada Bahtiyar ailesi de bir zekice davrandı aslında çıkıp konuşarak. Çünkü karşı taraf büyük bir manipülasyonun peşinde, büyük bir algı yönetiminin peşinde. Bunu net bir şekilde görüyoruz Güranları. Ama Bahtiyar ailesi hep sessiz kaldı ve konuşmadılar ki ilk Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi çıktı konuştu.
A Haber'e, ardından da İbrahim'i siz yayına çıkardınız, İbrahim Bahtiyar'ı.
O şöyle oldu, orayı düzeltelim. Bahtiyar'ın kardeşi yayına çıkmadan bir gün önce Ferhat Bahtiyar bizim konuğumuzdu. Odamızı gelip keleşle sabote ettikleri zaman o gün Ferhat Bahtiyar bizim konuğumuzdu.
Evet.
Daha sonrasında bir gün sonra amca Bahtiyar A Haber'e çıktı ve daha sonrasında da İbrahim Bahtiyar bizim konuğumuz oldu. Bu şekilde ilerledi.
Evet, peki, şu Bahtiyarlarla dün ben yayında çıktım ama çıktıktan sonra Muammer'di değil mi? Muammer tekrardan yayına bağlandı ve şöyle bir şey söyledi. Aile çok korkuyor ve yeni bir, yani avukatlara güvenemiyor. Güvendiği kişi kalmadı. Çünkü Nevzat Bahtiyar 40 yıllık dostuna güvendi. İşte dostu suçu onun üstüne atmaya çalışıyor. Biz nasıl bugün tanıdığımız avukata güvenelim? Çünkü manipülasyon yapabilirler gibi bazı cümleler de konuşuldu. Dünün bir özetini çıkarabilir misiniz rica etsem?
Şöyle, Nevzat Bahtiyar 9 senelik arkadaşı olan Salim Güran çok iyi tanır. Hepsi birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Aynı sofrada yemek yiyip hatta Baran'la kucak kucağa uyuduğunu ifade ediyor işte İbrahim Güran'ın. Çok iyi tanıdıkları için bugünkü bu korkuları ve bu tedirginlikleri de bunlardan ötürü. Biliyorsunuz geçmiş zamanda Salim Güran'ın kendi kardeşini öldürdüğüne dair çok önemli iddialar var. Bütün köyün içinde herkes bunu söylüyor zaten. Aslında Salim Güran onu öldürdü. Elinde silahla gezen bir kötülük olarak görüyorum Salim Güran'ı. Dünün özetinde görüştüğümüzde İbrahim Bahtiyar aslında bir yardım istiyor fakat kimseye güvenemiyor. Ben bunu algıladım. Hani herkesin her an bir avukat da tutsalar o avukatı Güranların satın alabileceğini düşünüyor. Bizlere bile konuşurken acaba bunları da satın alır mı diye bir panikleri var bu Bahtiyar ailesinin. Çünkü tanıyorlar. 9 senelik beraber söylüyor zaten Nevzat Bahtiyar. Salim Güran'la arası çok iyi. Ve bakın çok önemli bir nokta Nevzat Bahtiyar'ın, siz bunu tamamıyla inceleyin, ifadesi ile, son ifadeleri ile baz istasyonu, HTS baz kayıtları birebir örtüşüyor. Aynı sahne.
Evet, kesinlikle.
Yani dünün özetinde de zaten Mehmet Şerif Güran oraya gelip orayı sabote etmeseydi çok güzel gidiyordu. Sizler, gazeteciler, diğer insanlar, herkes soru sormak için geliyordu. Güzel sorular da soruldu. Yani biz burada ne dedi İbrahim Bahtiyar? Biz burada hala dün bile yüz yüze geldik dedi Güranlarla. Sürekli yine yüz yüze geliyorlarmış. Aslında buradan ortaya ne çıkıyor? Nevzat Bahtiyar Narin'i öldürmüş olsaydı bu köyün içinde bu kadar yüz yüze gelinir mi? Yani bu insanlar bu kadar Gelebilir mi sizce?
İmkansız.
Düşünün ki bir anne ya da bir baba, bir aile katiliyle mahkeme, yani evladının katiliyle mahkeme salonunda bile karşılaşırken depresyon hapları veriyorlar ki o katili gördüğü zaman ruhunda birçok şey depreşiyor. Bunlarla nasıl sürekli yüz yüze geliyorlar çocuklarının katilleriyle? Zaten buradan da ortaya çıkıyor.
Evet, yani sık sık görüşüyoruz, hani, karşı karşıya geliyoruz ama bizi tehdit de etmediler. Tabii orası da biraz şey değil mi? Hani, bizi hiç tehdit etmediler falan derken Gülben Hanım da özellikle orayı deşmeye çalıştı. Acaba bir tehdit ediliyorlar da, hani, karşı tarafa bak biz söylemedik mi demek istiyorlar gibi bir algı da oluştu ama bir noktadan da tabii İbrahim'in hayır bizi hiç tehdit etmediler, bize kötü davranmadılar bu süreç içerisinde demesi de dediğiniz gibi eğer suçlu olsaydı, Nevzat öldürüp gömmüş olsaydı onlara nefes bile aldırmazlardı orada.
Tabii ki bu da zaten onu gösteriyor yani kendi açıklamasında.
Evet.
Orada evet Gülben Hanım'ın sorduğu soruda biraz deşmek istedi. Korkuyorlar. Ben korkmadıklarını düşünmüyorum. Hani her ne kadar biz kimseden korkmayız deseler de bana göre korkuyorlar gene de. Aynı yerin içindeler. Bizim arka planda da görüşmelerimiz oldu. Ben burada kesinlikle korktuklarını düşünüyorum. Tüm aile bireyleriyle görüştük biz arka planda. Yani o günü, dün odamızda mesela bütün aile bireyleri dinliyordu zaten. Ve şu anda şunu söylüyorlar. Biz çıkıp konuşacağız. Her yere de konuşacağız. Babamız tabii ki de suçunu çeksin. Vurguluyorlar bunu. Nasıl onu alır diye ama ben şuna inanıyorum. Nevzat Bahtiyar orada o cesedi tehditle aldığına ben inanıyorum. Çünkü bu insanların ruhunda tehdit var, görüyorsunuz. Yani 97 yılında beni bile Hasan Güran diye bir şahısla ilişkilendirmeye çalıştı yani artık daha ne olsun.
Evet.
Her şeyi bekliyorum.
88 yılına dönmemişler.
Evet,
Bebeklikten beşik de yapardılar sizi.
evet yani o zamanlarda bir yerlerde top ya da sokakta arkadaşlarımla ip oynadığım bir çağlardan bahsediyor. Güran ailesini Türkiye zaten Narin cinayetiyle tanıdı. Tanımaz olaydık.
Evet.
Maalesef.
Ama bu yapılan
Ve bir de utanma yok, şunu söylüyor. Sen o yaşlardan alışkınsın diyor. Yani 8-9 yaşında pedofili bir ruhla, ya bu ne, nasıl bir cüret? Neye güveniyor bu insanlar? Ben bunu da merak ediyorum. Kime güveniyorlar?
Evet, ahlaksızlık galiba karakterleri olmuş yani.
Paraya.
9 yaşında, 8 yaşındaki bir çocuğu o tarihlerden alışkınsın demek bir pedofili ruhtur.
Evet, kesinlikle.
Ya orada zaten biliyorsunuz birçok YouTube yayıncıları vardı. Herkes özellikle Bahtiyar ailesi geliyor, bunlardan biri geliyor. Bakın bu akşam mesela yapacağız. Bir Bahtiyar ailesinden birini konuşturun, gene birileri gelecek.
Evet, çok garip şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Siz de bayağı uzun yayınlar yapıyorsunuz ve yani böyle kimseyi de seçemiyorsunuz. Pat diye giriyor, bir şey söylüyor, gidiyor. Gerçekten psikolojinizi nasıl koruyorsunuz? Yani ben bayağı terapi aldım mesela o tehditler sonrasında ilk yayınlara başladığımda. Siz nasıl kendinizi böyle toparlayabiliyorsunuz psikolojik olarak?
Şöyle onu anlatayım. Ben aslında bugün şunu düşündüm. Bence bir Türkiye olarak bu Güranların bu operasyonları, bu Narin cinayetinden sonra Güranların izlemiş olduğu, yapmış olduğu bu köylü kurnazlığı diyorum ben bunlara. Ve bu yaptıkları hareketlerden dolayı bence Türkiye halkı olarak bizlerin herkesin terapi görmesi gerekiyor. Şahsen bana ait bir şey değil. Çünkü 2 ayda ben 30 yaş yaşlandığımı düşünüyorum artık. Ayrıca Mehmet Şerif Güran ve ailesi, bakın Mehmet Şerif Güran burada aslında orayı yöneten kişi. Bütün bu cinayetin organizasyonunu yöneten kişi o. Yani o çok o arka planda gibi duruyor ama burada psikolojik olarak tabii ki kendimizi terapi alacağım yani.
Evet.
Bundan sonrasında başlayacağımı düşünüyorum. Çok zor bir durum artık yani. Sizinle YouTube yayınıyla oradaki yayın şöyle farklı. Şimdi bizim orada oluşturduğumuz platformda siz burada birebir konuklar alarak ilerliyorsunuz ama bizim orada herkesin konuştuğu halkın platformu gibi düşünün. Yani orada herkes çıkıp fikirlerini belirtiyor.
Evet.
O yüzden biz herkese söz hakkı vermek istiyoruz ve öyle bir platform olduğu için aslında bunlar oluyor. Yoksa buradaki gibi değil. Orası biraz daha farklı ve diyor ki bir de bakın iddiası şu. Burada yaptığın yayınlardan para alıyorsun diyor. Narin üzerinden sen para kazanıyorsun diyor. Şimdi burada şöyle bir gerçek var. YouTube'da yayın yapan gazeteciler tabii ki bundan para kazanacak, gazeteci adı üstünde. Ama bizim yaptığımız oradaki platformda Twitter'da biliyorsunuz para kazancı yok. Ha olsa da olabilir.
Evet.
Gazeteci yapar, kazanır. Bu zaten onun işi. Ama bizim yapmış olduğumuz odada yani bir şey söylüyor ama hep bir diyor ki kin. Maral Hanım'ın bundan dolayı bize Maral'ın kini var. Nevzat'ın araba olayından dolayı kini var, ondan böyle yapıyor bakın. Hep kendilerine bir kin modeli bağlamak istiyorlar artık.
Ya sizin mesela Güranlarla ne kininiz olabilir ki ya? Biz Narin davasıyla bunları tanıdık hepimiz. Orada öyle bir köy olduğunu da bilmiyorduk. Öyle insanların yaşadığını da bilmiyorduk. Yani çocuklarını katleden canavarların olduğunu da bilmiyorduk. Hepimiz bu davayla öğrendik ama bunlar sanki biz onlara geçmişten beri kinliyiz de öyle devam ediyoruz gibi ki ilk basın açıklamalarını hatırlıyorsunuzdur. Yani dış güçler, stratejik konum, kendini artık ne zannediyorlarsa böyle devam ediyorlar.
Tabii tabii.
Tabii, tabii, dış güçler, siz yayıncılara işte bazıları FBI, CIA, Mossad, efendime söyleyeyim her şey var yani. Hani siz bir köydeki insanlar, bir avuç köy, kim o köyden varlığından kimse haberdar bile değildi. Narin burada bir simge oldu Mustafa Bey ve Türk toplumunun, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sembolü oldu. Narin bütün inançlar, bütün siyasi inançlar, bütün mezhepler, hiçbir şey gözetmeksizin herkes Narin'le bir noktada buluştu. Belki bizlerin aslında hiçbir noktada buluşamayacağımız insanlar Narin cinayetinde aynı masaya oturdu resmen.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani siyasi fikirleri, hayat görüşleri, yaşam tarzları farklı olan herkes burada bir vicdan hareketi başlattı ve ortak vicdanda buluştular. Bunun için mücadele ediyorlar. Bunlar çok değerli, çok önemli şeyler. Ya, Türkiye bu kadar kutuplaşırken bu insanların bir araya gelerek güç oluşturması önemli bir şeydi. Maral Hanım, çok teşekkür ederiz. Tekrar geçmiş olsun diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu yapmış olduğunuz çok güzel bir şey. Bütün yayıncılar, bütün Narin'i özellikle adaletini arayan herkese emeğine teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.